İlk olarak turuncu renkteki kağıdımızı alıp külahımızı oluşturuyoruz. Bu gördüğünüz kağıtta uç kısımlarından içe doğru katlıyorum. Katladığım bu kağıdın gördüğünüz gibi burada artan kısmını makasla keseceğim. Parçamı kenara alıyorum. Bu dondurmamızın külahı oldu. Şimdi ilk olarak külahı gördüğünüz bu kahverengi kartona yapıştıracağım. Evet. Bunu buraya yapıştırdık. Şimdi dondurmamızın renkli dondurma toplarını yapacağız. Ben onun için bu bandın kalıp olarak kullanacağım bandı. Ve aynı şekilde bunlardan da dondurma topları elde edeceğim. Gördüğünüz gibi böyle katlayarak daha rahat ve daha çok sayıda elde edebiliriz. Ben şimdi kalıbımı kenara alıyorum. Renkli dondurma toplarımızı keselim. Aynen yeşili de kesiyorum. Evet, dondurma toplarım hazır. Şimdi bunları külahımın üzerine yapıştıracağım.
Bunu da bükelim. Bunu da bükerek en üstünde böyle süsleyebiliriz. Artan parçalarımı alıyorum, kenara bırakıyorum. Ve de yaptığımız leziz dondurmamız hazır.